Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Arımızı çama götüreceğiz. Çama götürmeden önce son bir kontrol yapacağız. Varroa ilacı vereceğiz. Şerit koyacağız. Doğal şerit. Bakımlarını yapacağız. Zayıfları birleştireceğiz. Toparlayacağız. Yani buradaki mantık 60 arıyla bala gitmektense birleyip 30 arıyla bala gideceğiz. Daha güzel bal alacağız. Kışa da güçlü arılarla gireceğiz. Çünkü güçsüz arılar kışı çıkarmaz. Bal da yapmaz bize. O yüzden şöyle geçelim. Şöyle tabelamı göstereyim. Arımızın başına geçelim. Arılarımızı birleştirelim. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle devam ediyor. Birleştirmeler yaptım. Toparlamalar yaptım. Şöyle anlık ne yapıyorsam onu göstereceğim. 5 tane kovanımın örtü bezini açtım. Şöyle iki çıta bir arım birleştirilecek. Şöyle gücüne bakayım. Gücü gene fena değil. Yan tarafta var. Şimdi buna bakayım. Bunun anasını öldüreceğiz. Bunun gücü zayıf. Bir önceki şerbetliğin altına dalak pozisyonu almış. Bu güzel, canlı. Bu tamamen gitmiş. Bunu birleştireceğiz anasını öldürüp. Buna bakalım. 3 çıta bir arım. Şöyle bakayım. Şerbetlik altında dalak pozisyonunda. Bunu seçeceğim. Ondan sonra bu da güzel. Şöyle bakayım. Bir çıta arım, bu tamamen öldürülecek. Aynı şekilde bu da güçlü bir arım. Bu da olduğu gibi kalacak. Buna herhangi bir şey yapmayacağız. Gücü güzel bunun. Şöyle gücünü göstereyim. Gücü gayet güzel. Bu aramıza herhangi bir işlem yapmayacağız. Şeridini koyacağız. Geçeceğiz. Bunu imha edeceğiz. Aynı şekilde bu duracak. Bunu da imha edeceğiz. Bu duracak. Buradan iki tane arıyı ortadan kaldıracağız. Şimdi hemen geçelim. Tripodumuzu sabitleyelim. Şimdi kaldıracak olduğumuz arıları kaldıralım. Bunun şerbetlik altında dalak pozisyonunda bu duracak. Hemen şunu kaldıralım. Şöyle karşısına geçeyim.
Bir el demirimi alıp geleyim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Bu arıları ben daha önce birleştirecektim. Şimdi atıyoruz artık. Arımızı bala götüreceğiz. Bunların işi bitti. Varovasını temizlesin diye bayağı bir mücadele ettim. Bayağı farıttık varovayı. Mücadelemiz da devam edecek. Şöyle alttan da koymuşum. Tüm kurtlar sökülmüş. Şimdi bir turda 10 cc asit geçeceğim. Bu petekleri kullanmayacağım, vermeyeceğim. Daha gözeneklerde vara vardır. Bunları imha edeceğim. Şöyle ana arısına bakalım. Ana arısı burada. Şimdi ana arısını gördük. Ana arısı iri. Şöyle bir öldürecek olduğumuzun arının durumu bu şekilde. Şimdi birleştirecek olduğumuz arıyı göstereyim. Hemen bir geri çekelim tripodumuzu. Şimdi bu arıya bakalım. Bu arıyı da bir değerlendirelim. Nasıl durumu? Bir ilerideki arıyı bu arıma birleştirmeyi düşünüyorum. Şöyle şeritlerini atalım. Bunların işi bitti. Şöyle alttaki şeritleri de atalım. Gayet güzel yavrusu sökülmüş. Ana arısı güzel. Bunun da güzel ana arısı. Hala üzerinde varova var. Şimdi bir 10 cc de asit vereceğim. Yavrular da sökülmüş. Herhangi bir şey kalmamış. Şimdi şöyle birleştirecek olduğumuz arının çıtası bu. Ana arısını bulacağız, öldüreceğiz, buna vereceğiz. Şöyle ana arısını kontrol ediyorum. Bu çıtada yok. Şöyle bu çıtaya bakalım. Ana arısını görmeye çalışıyorum.
Şöyle durdurayım bakayım, video uzun olmasın. Şöyle videomuz devam ediyor. Ana arısını bulduk. Şöyle elimin içinde. Şöyle alayım. Ana arısını imha edeceğiz. Şöyle devam edelim. Şöyle bir ilerideki kovanın ana arısını aldık. İmha ettik. Direkt arılarını buna silkeliyoruz. Petekleri kullanmayacağım. Çünkü bu gözeneklerde hala varroa vardır. Direkt arısını çırpıyorum. Şöyle bir açıyı geri alalım. Şöyle açıyı bir geri alalım arkadaşlar. Bir ilerideki ana arıyı öldürdük. Şöyle kovanına getireceğim. Arısını önüne silkeceğim. Kovanı da alacağız, arka tarafa atacağız. Şimdi şöyle bunu birleştirdik. Aradakini kaldırdık. Şimdi bir ileridekini kaldıralım. Şöyle çiğnemeden arılarını da öne silktim. Bir ileridekine gidelim. Bunu da bir kaldıralım. Şöyle şuraya sabitleyeyim. Hemen ikisini de bir ayarlayalım. Şimdi arkadaşlar buradaki arı tamamen bitmiş. Bunda arı diye bir şey kalmamış zaten. Varovasını silsin diye birleştirme daha önce yapılacaktı. Daha önce yapmadım çünkü arılar varova alındı. Aynı şekilde bunun da şurada ana arısı var. Ana arısını öldürüyoruz. Bu beri tarafa silkeliyoruz.
Peteği kullanmayacağım. Arkaya koyacağım, balını yalasın arılar. Hemen kovanı da önüne silkeliyoruz. Birleştirme işlemini yaptık arkadaşlar. Şimdi normalde bunları da birleştirmek lazım. Bunlar da üçer, ikişer çıta ama ana arı kaybedebiliriz diye bunları bekletiyorum. Birleştirmiyorum. Hatta şunu da ona birleştirebiliriz olmazsa. Öyle ayar edelim. Bu da iki çıta. Bu da pek bir işe yaramaz. Öyle yapalım. Anlık ne yaptığımızı gösteriyoruz. Şimdi şuraya sabitleyeyim bunu. Şimdi bu kovanı da öbür kovanın yanına götüreyim. Şimdi şu açıdan çekelim. Yok, şuradan çekelim. Güneş öbür taraftan geliyor arkadaşlar, telefon ısınmasın diye. Şimdi bir tur birleştirdik. 4 tane arıyı 2 arı yaptık. Baktım çok zayıf. İki arıyı da tekrar bir arı yapabiliriz. Şimdi öbürkünün ana arı durumuna bakalım. Bir ana arısına bakalım, inceleyelim. Bu kovanımızın ana arısına bakmadım. Yavru durumuna bakalım. Güzelse bu arıyı buna silkeleyeceğim tekrardan. Arılar zayıf olduğu için öyle dövüştü, kavgadı olmuyor. Şöyle bir bakalım. Güzel gözüküyor. Yavrusu, poleni var. Bir tık daha güçlü. Eldemir araya karıştı. Elimle çıkartıyorum petekleri. Ana arısı güzel arkadaşlar. Sağlıklı, gayet güzel. Bunun ana arısı daha güzel. Şöyle hatta göstereyim ana arıyı. Ondan sonra öldürme işlemine geçeyim. Ana arısı burada. Sarımsı, öbürkü hafif siyahımsı. Benim tercihim sarı olan daha güzel. Sarı kalıyor. Şöyle çekiyor mu?
Gayet güzel. Şimdi ana arıyı beğendik. Bunun ana arısı güzel. Bunun ana arısını beğendiğimiz için buradaki de iki çıta. Şöyle bir daha bakın bir yoğunluğuna. Bunun ana arısını bulacağız. Öldürüp öbürküne silkeleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle ana arısına bakalım hemen. Seri bir şekilde. Gözükmüyor. Ya da dursun, bu da dursun. Yoğunluk güzel gibi. Çünkü çamda da ana arı kaybedebiliriz. O yüzden silkelemekten vazgeçtim. Yoğunluğu beğendim. Şimdi bir geri alalım bu arımızı tekrar şuraya. Yatağa şu iki taş. Arıyı bir beri getireceğim. Birleştirdiğim arılar ortada kalacak. Buna girecek. Tekrardan bu arıma asit vereceğim 10 cc. Hemen şeritlerini koyalım. Şöyle arkadaşlar bir tane doğal şerit alttan koyuyoruz. Hala varova gözüküyor bu zayıflarda. Bir şerit de üstten koyacağım. Şimdi genel bakımlarını bitireceğim. Genel bakımlarını bitirdikten sonra asidini vereceğim, evime gideceğim. Bu arıyla işim bitti. Kapatıyorum. Normalde bunu da birleştirmek lazım. Ama çama gideceğiz şimdi. Çama da ana arı kaybedebileceğimiz için bunu ana arısı kutusu gibi düşünelim arkadaşlar. Burada ana arım dursun. Güzel gibi gördüm. Şöyle bir ileriki arımızın bakımını da yapalım. Şöyle bir tane şerit alttan veriyoruz. Çıtanın arasına sürüyoruz. Bu fazlalık, bunu arkaya atıyor. Bir tane şerit de şöyle üstten koyuyorum. Bu arıyla da işim bitti. 3 çıta bir arı varovasını silkmiş. Son tur asit de vereceğim. 2 tur daha asit yapacağım. Bu üçüncü uygulama. Alıştırmalık 2 cc verdik. Ondan sonra 5 cc verdim. Bugün de 10 cc vereceğim. Hem arımı çama hazırlıyorum. Allah izin verirse cumartesi günü arımızı çama kaldıracağız.
Şimdi şöyle devam edelim. Şu topladığım petekler var. Bunları arıma vermeyeceğim. Bunlar varova hasarlı petek. Arka tarafa koyacağım. Arılar yalayacak. Şöyle burada da var. Toplamış olduğum petekleri şöyle alayım. Hemen arka tarafa. Canlı canlı göstereyim ne yaptığımı. Şöyle genel bir bakım, birleştirme, kontrol yapıyorum. Ballı petekleri buraya koyuyorum. Açıktan besleme gibi. Cumartesi gideceğim. Bugün günlerden perşembe. Bu balları çeksinler. Bu petekleri imha edeceğim. Bir daha kullanmayacağım. Büyük ihtimal varova kaynaklı. Kanatsız arı çok çıkıyor çünkü. Hastalık da olabilir diye tekrardan vermeyeceğim. Burada yalattıracağım. Devam edelim şimdi sıradan. Şöyle biraz arılık karıştı. Aradakileri imha ettik. Analarını öldürdük. Birleştirdik. Şöyle gördüğünüz gibi. Acımıyoruz. Şimdi bu arımıza bakalım. Şöyle tripodumu bir tur aşağı indireyim. Şöyle el demirimi aldım geldim arkadaşlar. Bu şeritlerin işi bitti. Bunları atıyoruz. Yenisini vereceğiz. Şöyle hemen bir durumuna bakalım. Şöyle dalak atmaya başlamış. Sıkışık olsun. Ya da buna bir tane petek verelim. Bunu bir geriye çekelim. Çünkü dalak atmaya başlamış. Çama da gideceğiz. Arımız boşa çalışmasın. Şöyle yavru durumunu göstereyim bu kovanı. Şöyle alttan vermiş olduğum şeritleri de çıkarayım. Şöyle arının durumu bu şekilde. Komple ballı bu çıta. Şöyle aynı şekilde bu da ballı. Yavru yok. Bu çıtada da yavru yok. Bizim istediğimiz bal değil yavru bu zamanda. Arı çok güzel bal atmış. Bakalım bu çıtada komple ballı. Biz bal istemiyoruz ama 3 çıta ballı.
Şimdi şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Bu da ballı, yavru yok. Şimdi yavru olmadı mı sıkıntı. Ana arısına bakacağız. Ana arı kaybetmiş olabilir. Çünkü hiç yavru yok. Bu kovanda bir problem var. Ha, ana arısı var. Ama yavru yok. Ana arısını gördüm arkadaşlar. Burada. Ama yavru yok. Neden böyle bir şey yapmış bu anlamadım. Ana arı burada gezeliyor ama hiç bir tane yavru yok. Şimdi şöyle koyayım bunu. Ana arısı küçük de gözüküyor ama yavru hiç yok. Tekrar bir bakayım, değerlendireyim. Devam ettirelim videoyu. Şöyle arkadaşlar, hiç yavru olmadığı için bu ana arıyı imha ettim. Öldürdüm. Çünkü yavru olması lazım. Bir tane bile yavru yok. Bu zamanda öbür kovanlarımda yavru var. Bunda yavru yok. Full bal var. Bunu ana arısını öldürdüm, imha ettim. Çünkü bu zamanda bana yavrulu arı lazım. Şöyle bir geriden çekeyim. Bu arıyı bu iki tanesine takviye olarak vereceğim. Şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar nasıl yapacağız? Şimdi bunları zaten birleştirdik, şu iki tane kovanı. Şimdi bunda da full bal var. Hiç yavru olmadığı için bu ana arıyı da öldürdüm. Bunların ana arıları güzel, bu daha güzeldi. Şimdi yapmamız gereken, bu kovanı alacağız, biberi koyacağız, bunu onun yerine koyacağız, bunu ona takviye edeceğiz. Şimdi göstereyim nasıl yaptığımı. Dikkatlice izleyin. Şimdi arkadaşlar bu kovanı alıyoruz. Bunun anasını öldürdüm, yavru olmadığı için buraya koydum. Şimdi birleştirme yapacağım kovanı da alıyorum. Buradan hemen öbür kovanın yerine koyuyorum. Şimdi arkadaşlar birleştirme yaparken çıtaları dışarıya silkeleyeceğim. Arı uçup içeri öyle girecek. Direkt arısıyla vermeyeceğim. Şimdi şöyle takip edin.
Şimdi şöyle yapayım o zaman. Şimdi arkadaşlar bu arıyı ikisine takviye edeceğim. Şimdi bir yarısını buna silkeleyeceğim. Bir yarısını buna silkeleyeceğim. Şöyle geriden çeksin beni. İki çıta öbür arıya silkeleyeceğim. Şimdi öbür arıya silkeledim arkadaşlar. Geri kalanını da şöyle göstereyim. Önüne silkeliyor. Silkeledik. Şöyle silkeledikten sonra arı uçarak içeri girecek. Şöyle devam edeyim. Arıyı görüyorsunuz. Burada silkelediğim arılar yerde. Şimdi petekleri de diye direkt öbür arıya vereceğim. Bu şekilde. Kasnağını da verelim. Şöyle şu ballı çıtasını da koyalım. Kovanı da silkeliyoruz önüne. Arılara zarar vermeden. Şimdi arkadaşlar tekrar yaptığım işlemi anlatayım. Burada 5 tane kovan vardı. Onları birleştirdik. 2 kovana düşürdük. Aradakileri kaldırdık. İlk önce 4 tanesini 2 tane yaptık. Buradaki arı çok güzel balı var. Kurdu olmadığı için onun anasını öldürdük. Bu ortadaki birleştirdiğimiz arıyı tekrar anasını ona verdik. İnşallah bir problem olmaz. Şöyle göstereyim hemen.
Yapmamız gereken şöyle bir tane taş koyacağız önüne. Rampa yapacağız. Rampadan arılar kovana gidecek. İşlem bu kadar basit. Şöyle bu kovanla da işimiz bitti. Alttan şeridini koyduk. Üstten şeridini koyduk. Formik asit aparatını ortaya alıyoruz. Şöyle orta kısma. Çünkü birazdan bakım işleri bittiğinde formik asit geçeceğim. Şimdi böylelikle bu kovanın işi bitti arkadaşlar. Birleştirme yaptık anlık. Tekrardan anlatım yaptığımız işlemi şöyle biraz geri çıkayım. Burada 5 tane arı vardı. 4 tanesini 2 tane yaptık. Ondan sonra sondaki kovana baktık. Çok güzel balı var ama yavrusu yok. Hemen o ana arıyı öldürdük. Öyle bir arı istemiyorum ben. Çünkü bu zamanda bana yavru lazım, çama gideceğim. O yüzden 2 tane birleştirmiş olduğumuz arıyı da yer değiştirdik. Oraya koyduk. Dışarı silkeledik. İçeri tekrar girdiler. Ana arıyı öldürmesin diye böyle bir yöntem uyguladım. Genelde başarılı oluyor. Dışarıdan içeri girdiği için. Ama direkt çıta usulü verdik mi sıkıntı oluyor. Birleştirmeleri dışarı silkeleyelim. Dışarıdan içeri girsin. Öyle daha güzel oluyor. Buradaki işimiz bitti. Gene şurada bir tane arım var. Ana arısı güzel. Şöyle göstereyim. Ana arısını beğendim. 2 çıta. Bu da birleştirecek. Yan taraftakiler güçlü olduğu için bunu ellemedim. Şu anda duruyor. Şöyle kapağı ters kapattım. Bilinsin diye arkadaki arıların durumuna göre bunu da değerlendireceğim. Ana arısını kullanırsam kullanacağım. Ana arısını kullanırım diye birleştirmedim. Kullanmazsam da öldüreceğim ve silkeleyeceğim. Sağlı sollu girsin. Peteklerini kullanmayacağım. Dışarıya koyacağım. Böyle arkadaşlar arılar daradı. Girmeye başladı. Çoğunluğu girdi. Herhangi bir tüskü müskü yakmadım. Bakım devam ediyor arkadaşlar. Birleştirme videoları bu şekilde. Şöyle bir geri alayım. Şöyle arkadaşlar bir sabitleyeyim. Tripod gibi kullanacağım. Şöyle arılığımızdan birleştirme işlemleri yapıyorum. Eski varova şeritlerini atıyorum. Yenisini veriyorum. Altlı üstü. Şöyle komple çekeyim. İşlem bittikten sonra eve gitmeden 10 cc uygulamasını da vereceğim. Formik asidini öyle gideceğim. Çamda da tekrar bir tur daha formik geçeceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Tekrardan bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olalım, destek olalım. Takip edelim, yorum yapalım, paylaşalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın inşallah.
Şöyle kuşumuzu da gösterelim gözüküyorsa CD'lerimiz de var. Arı kuşları gitti gibi arkadaşlar. Artık sesi mesi sedası yok. Arılar çalışmaya başladı. Gayet güzel.